Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte bir tane saç kurutma makinesini inceleyeceğiz. Serenity S R altı bin modeli. Üstünde iki yüz lira bir fiyat etiketi var ama arkadaşlar biz bunu yüz doksan liraya falan satın aldık. İnternette de bunun fiyatları sürekli değişiklik gösterebilir. Dolar kuruna göre değişebilir. Şimdi birkaç tane saç kurutma makinesi arızalandı bizim evde. Bunu, e, bu markayı hiç duydum mu? Açıkçası arkadaşlar hiç duymadım. Ama niye aldım? Bir öneri üstüne aldım ki bu arada bunu kullananlar yorum kısmına yazsın. Ee, bana dediler ki uzun ömürlü gidiyor. Bu da sanırım tam olarak saç kurutma makinesi değil de biraz fön makinesi olarak da geçiyor dediler. Ben de biraz uzun ömürlü bir şey almak istedim ve bunu buldum. Ee, ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ne yüksek atıyorum, e, elli yüz liralık saç kurutma makineleri var veya beş yüz liralık saç kurutma makinesi var. Ben tam şöyle bir orta bir saç kurutma makinesi tercih ettim. Şimdi dediğim gibi uzun kullanan, memnun kalmayanlar birisi, birileri varsa yorum kısmına yazabilirler. Daha önceki inceleme videolarında genelde öyle yapıyorlardı. Arkadaşların çoğu yardımcı oluyor. Şimdi birincisi kutudan <clears throat> garanti belgesi çıkıyor. Şurada bir şeyleri gösteriyor ama bir de sanırım arkasında kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Bunlar boş. Büyük ihtimal kullanım da kolaydır. Hiç zor olacağını zannetmiyorum. Bu saçlara fön vermek için, şekil vermek için ağzı. Bir böyle bir poşetin içinden çıkıyor. Turbo Pro, e, bir de özelliklerini merak eden insanlar varsa arkadaşlar şurada şu an kırk sekizde çekiyoruz. Evet, şurada bütün özellikleri ortaya çıkıyor. Bir de tam modeli de şu. Şurada kutu yazıyor. Onun dışında diğer tarafta da aynı şeyler yazıyor. Ekstra bir şey var mı? İşte profesyonel model olduğu gibi bir şeyler yazıyor. Profesyoneller için üretilmiştir yazıyor. Bir de sanırım Türk malı. Jelatin gibi bir şey yok. Malzemesi arkadaşlar daha önceki saç kurutma makinesi biraz daha yankılıydı mesela. Çoğunda ben onu yansıdım. Ama yankılı değil, sert bir plastikten üretilmiş. Biraz da piyano bilek tasarım olması bence güzel olmuş. Kablosunu böyle bir kablo var. Bunların kabloları da önemli çünkü biraz yüksek güç çektikleri için güçlü bir güç kablosuna ihtiyaçları var. Şimdi bunu, bunu fişe taktık. Bunu hiç kullanmadım arkadaşlar. Yeni açtım kutusundan. Şimdi çalışmadı. Sanırım arkadaşlar şurada bir tane sıcak, bir tane de soğuk modu var. Üç tane güç modu var.
Arkadaşlar aynen bu soğuk, bu sıcak modu var. İki tane. Bir de üç tane güç modu var. Şöyle bir, iki, üç diye standart ayrılıyor. bir, bu biri veya üç, iki mi? Arkadaşlar gerçekten bayağı güçlü üflüyor. Bayağı bayağı güçlü üflüyor ve gerçekten hani e, kaliteli bir his verdi bana. Ağzı da bu şekilde, gerçekten bir fön makinesi arkadaşlar. Açıkçası iyi demişlerdi de bunu da beklemiyordum. Ama yalan yok, dezavantaj olarak neyi hoşuma gitmedi? Tuş takımları daha iyi olabilirmiş. Bana çok kaliteli gelmedi. Onun dışında gövdesi de sağlam, kablosu da hoşuma gitti. Tasarımı da yani bence gayet iyi. Şurada da bunu bu arada bir temizlemeniz gerekiyor sanırım. Bu diğer fön makinelerinde de geçerli. Şurası açılıyor. Bir filtre gibi bir şey, orayı temizliyorsunuz. Tekrar takıyorsunuz. Çok basit. Bu da bunun ağzı. Neyse arkadaşlar, bu seferki videomuzdan da bu kadar olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ortadaki bağlantıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye.